Ben Mustafa Çatalağaç Köyü Mahallesi'nden. Şu anda tam neredeyiz biliyor musunuz? Ankara Kızılay meydanındayım. İstanbul'u geze geze bitiremedik. Bağlı Ankara'yı geze geze bitirecek miyiz? Ankara'yı bağlı geze geze bitirecek miyiz? on altı on yedi milyonluk İstanbul'u kırk seneye yakındır geze geze bitiremedim abi. Ama Ankara'yı Ankara'yı en kısa sürede Ankara'yı en kısa sürede öğreneceğime inanıyorum. Biraz gezelim dedik bakalım. Havalarda sıcak bayağı ama havalarda sıcak bayağı ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ankara'nın bayağı sıcağı etkili. Ankara'nın sıcağı bayağı etkili. İstanbul gibi değil.